Merhaba sevgili arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz devam ediyor sevgili arkadaşlar. Borsa İstanbul bist100 Endeksi şu anda 17.32 itibariyle 0.31 yukarıda, dalgalı bir gün yaşıyoruz yine. Negatiflik ve pozitiflik arasında gelip giden ve paralel seyreden bir hisseler var. Özellikle baktığınız zaman bugün bankacılık hisselerinin pozitife döndüğünü görüyoruz. Garantinin, Akbank'ın, yani iş yatırımın pozitife döndüğünü görüyoruz. Saat 11.22'de arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna yayınlanan bir haber var. Emek Elektrik Endüstri Anonim Şirketi'nin bir haberi bu ve Borsa İstanbul'da son zamanlarda sıkça görmüş olduğumuz bedel sermaye arttırımı takvimi ile ilgili bilgilendirmeler ve bugün hisseyi de yine pozitif etkileyen bir haber oldu bu sermaye arttırımına ilişkin SPK başvurusu. Evet, ama nasıl bir SPK başvurusu, nasıl bir sermaye arttırımı? Bedelli arkadaşlar bu. Bedelli sermaye arttırımına ilişkin Emek Elektrik Endüstrisi SPK'ya başvuruda bulundu. Kayıtlı sermaye tavanı 300 milyon lira, mevcut sermayesi 75 milyon lira ve bunu 150 milyona çıkarmak istiyorlar. Ve 5 lira arkadaşlar belirledikleri rüçhan hakkı kullandırma fiyatı. Evet, %100 bedelli sermaye arttırımına gitmek istiyor şirket ve 5 lira karşılığında da bu hisselerde bedelliye katılabileceksiniz. Girin görün ki hissenin değeri 6 lira 43 kuruş şu anda arkadaşlar. Evet, 6 lira 43 kuruş olan bir hisse bedelli sermaye arttırımına gidiyor ve 5 liradan belirliyor rüçhan hakkı kullandırma fiyatını ve %100 bedelli verecek. Yani bir hisseniz 2 olacak ve bunun karşılığında 5 lira para alacak ve hissenin değeri 6.42 6.43 olacak. Evet, bu bir SPK başvurusu arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu'na 5. 23 2023 tarihinde başvuru yapılmış. Burada da gördüğünüz gibi mevcut ortakların yeni pay alma haklarının rüçhan hakkının kısıtlanmamasına ve beheri bir Türk lirası nominal değerli bir adet pay için geçerli yeni pay alma hakkı kullanım fiyatının 5 lira olmasına karar verilmiştir diyorlar. Evet, kolay gelsin. İnşallah olur ya da olmaz, onu bilemeyiz tabii ki. 75 milyon Emkel hissesi varmış şu anda piyasada. Bunları 5 lira karşılığında iyi bir miktarda arkadaşlar bedelli sermaye arttırımına gidiyor %100 olarak. Ama hissenin değeri bu fiyatlarda kaldığı sürece bu bedel nasıl olacak tabii ki bilmiyoruz. Buna da SPK karar verecek. Evet dostlar, biz buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak vermiyoruz. Lütfen bunu unutmayalım.
Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.